Merhabalar sevgili Acil Ders takipçileri. T Y T ve A Y T'nin ilk on sorusuna benzer soruların video çekimine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karşımızda bölme ve bölünebilme ile alakalı güzel bir soru var. Evet arkadaşlarım, dikkat edelim. İlk sayısı yirmi yedi basam-, yirmi bir basamaklı yediden oluşuyormuş. Ve bize neyi soruyorlar? doksan ile bölünebilme. Bakın arkadaşlar, doksan ile bölünebilme diye bir kural biz öğrenmedik. Ama biz doksan ifadesini dokuz çarpı on olacak şekilde aralarında asal iki sayının çarpımı olarak yazabildiğimiz için dokuza ve ona bölünme kuralını uygulamamız gerekiyor bu soruya. Peki dokuz ile bölünme kuralı neydi? dokuz ile kalanı bulalım arkadaşlar. dokuz ile kalan. Ne yapacağız? yirmi bir basamaklı olduğu için yedi ile çarptığımızda yüz kırk yedi sayısını elde ettik. Ne yapmamız gerekiyor burada? yüz kırk yediyi dokuza bölüp dokuz ile bölümünden kalanı bulmamız gerekiyor. bir kere dokuz, dokuz çıktı. elli yedi. altı kere var. Kaç yaptı arkadaşlarım? elli dört. Çıkarttınız. Kalan üç. Yani bizim x sayımızın, bizim x sayımızın dokuz ile bölümünden kalan ifade, dokuz ile bölümünden kalan ifadenin kaç alması gerekiyormuş sevgili arkadaşlarım? üç. Aynı şekilde on ile bölünmesinden kalanı da bulalım. on ile kalanı bulalım. on ile kalan. Arkadaşlar yirmi bir basamaklı ve yedi ile oluşan sayının son rakamı, son rakam yedi olduğu için yedi olduğu için on ile bölümünden kalan yedidir sevgili arkadaşlar. on ile bölümünden kalan yedidir. Yani bizim x sayımızın on ile bölümünden kalanın kaç olması gerekiyormuş? yedi. Şıklara şimdi bakıp şıkkımızı bulmamız gerekiyor. on ile bölünme kalan yedi. Bakın hepsinin sonu yedi olduğu için tümü bu kuralı ne yapıyor arkadaşlarım? Sağlıyor. dokuz ile bölünmeye kalan üç olmalı. dokuz ile bölünmenin kuralı neydi? Rakamlar toplamının dokuz ile bölümünden kalan. Şimdi bakın arkadaşlar, burası için yapacak olursam on yedi. Rakamlarını toplarsam bir artı yedi yani sekiz. sekizin dokuz ile bölümünden kalan sekiz olduğu için cevap on yedi olamaz. yirmi yedi'nin dokuz ile bölümünden kalanı bulalım. iki artı yediden dokuz. E dokuzun dokuz ile bölümünden kalan sıfır olacağı için cevabımız Bursa yine olamaz. otuz yediye bakalım. üç artı yediden on oldu sevgili arkadaşlarım. Onun da dokuz ile bölümünden kalan bir. Halbuki biz kaç arıyorduk? üç. O zaman C şıkkı da ne yapamaz? Burada bu cevap olmuş olamaz. kırk yediye bakalım sevgili arkadaşlarım.
dört artı yedi yani on bir. on birin dokuz ile bölümünden kalanın iki olduğunu biliyoruz. Fakat biz üçü arıyoruz. Cevabımız D şıkkı da ne yapamaz? Olamaz. Evet. elli yediye bakalım sevgili arkadaşlarım. beş artı yedi. Toplam on iki. dokuz ile bölümünden kalanın kaç olduğunu gördüm. üç. O zaman benim cevabım ne olması lazım? Edirne olması lazım. Evet sevgili arkadaşlarım. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Lütfen acil dersi takip etmeye devam edelim. Like atmayı unutmayalım. İyi günler.